Ay. Bu sesler ne ya? Ay, bu sesler neymiş? Çok fazla ses geliyor. Çığlık olabilir mi ya? Haberlerde çığlık e, gösterilmiş. Hayır, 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 çığlık, çığlık, hayır, çığlık, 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 çığlık. Hayır, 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 yaklaşma bana. Yaklaşma, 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 yaklaşma. Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. Yaklaşma, yaklaşma. Yaklaşma sakın. Sakın yaklaşma. <laughs> Sakın yaklaşma. Yaklaşma diyorum. Yaklaşma. Hayır. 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 <laughs> Bıçak nerede? <laughs> Bıçak nerede? Bir şey yapamadın canım. Hayır. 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 Ya. Tam görünmedi ama bir daha yine çekelim, <laughs> olmadı ya.